Bomba. O savunma kötü oldu. Savun. A- Alt kata gitsek güzel olur. İyi. Dok. Savunma al. Güzel. Şunu bir değiştirelim. Kim şuraya gelmiş mi öğlenlik yok. Beyaz. Oo. Bakalım. Pembe pembe pembe. Ekran görüntüsü mü şeyi? Hangisinin? Montajı mı? Şey yapmışsın. Hepsini pembe şey yapınca hangisi olduğunu karıştırdım. Ee, okey bakarız şimdi. Ben de ile en üst radar odası olursa karşı tarafın Kali ile bir şov yaparım size. Sıkıntı yok. Tüp tüp tüp.
Be ready to eliminate hostiles.
Oh.
Setting trauma pack here.
Hemen alalım. Şurada. Şuraya bir kamera yerleştirdim. Ee, bir sürü mermi var.
Ten seconds remaining.
Şuraya pusup milleti bir öldürmem yok mu be ya?
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ya, oh, burada da cam var.
Reinforcements in place!
Şey değil, ben alta gidiyorum. Salaklar. Sittin senesi. Aşağıya gelmez. Tamamdır. Oyun içi konuşurum. Ee, neredesiniz lan? Ölmeyeyim lan. Adam gelirse piklesene.
Kamil burada. Vekil burada. Şimdi söveceğim yemin ederim ya. Çevremdeki insanlar bu kadar aramıyor lan beni. Anam sikeyim. Kaç kaç kaç.
You have been exposed.
Haydi haydi haydi. Ne taraf?
fifteen seconds left. Time expires in ten seconds. Op four, last stop standing.
Ha?
Op four eliminated.
Böyle yapıştırırlar be.
Mission successful.
Oğlum sahneyi var ya kesinlikle atacağım ya. Teşekkür ederim. Bu salaklar beni takip etse öldürmüştü biliyor musun? Oy. Oğuzhan'ın oraya gittim cesaret ettim tektir diye de amına koyayım. İkisi de oradaydı, arkasındaydı iki tane karakter. Son anda kaçtım. Büyük ihtimal iğneye vurmasam Mokerto. Finka ile o elemanı vurdum. O, da, o sayı da ihtimal Kamil Sırayını vurdu.
Be ready to eliminate hostiles.
Time for some serious protection.
Ew. Tak şuraya. Bir tane yapıştır. yüz altmış. Ah, süresi geçiyormuş lan bunu. Üh.
Down to ten seconds. Five seconds left.
Op four has located a bomb.
Ferit Max. Sinyal başladı, etkinleşmeye hazır. Lanet olsun dostum. Wikil korkuttun lan beni. Dur lan.
Reload!
Ananı sikeyim. Ah be. Sana şey sikeyim dedim de. Hepsi oradan geldi. Biri yukarıdan geldi. Oy. Kameralara bakalım.
Op four eliminated.
Çok güzel ha.
Mission successful.
Güzel güzel. Vazgeçilmez. Seviyorsun kral. Hangi tarafa şey yaptı bunlar ya? Aha. Gidiyor arabası. Kaleyi en sevdiğim. Tamamdır. Ben de kapatırım ihtimal yayını. Büyük ihtimal ya. Üf. Kelebekli kelebekli. Kelebek. Kelebek. Bam bam bigelo bam bigelo bam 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 bam. Ali Koç isti var her türlü. Amına koyayım bir sike yaradığı yok.
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
Full zara bir yemin ederim. Aşağıda mı bunlar ya? Aşağıdaymış lan. Bunun yerine Ian alacağım. Oy.
Oy oy.
Ten seconds.
Vazgeçilmez bizden mi onlardan mı bizden mi?
Five seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Oy Mugla. Bir tane Muğlalı. Muğla'da arkadaşım vardı ya. Hem asker hem na, şey ilkokul. Biz niye buradan geldik onu bilmiyorum da en sağlamı doğrusu buradan ya. Bu gerizekalı niye böyle bir şey yaptı lan? Gir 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 gir. Bekleyin, ambulans giriyor. Giremiyor.
You must recover the defuser. The defuser is now secured. Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four
Lan adam göremiyorum. Eh, vazgeçilmez bitirdi işi.
Op four neutralized. Mission successful.
Lan adam göremedim ya. Yazık oldu. Kusursuz galibiyet.